TENEKE abi, TENEKE abi. Vurma vurma vurma.
Jono altında mısın?
Altındakini vurma. Evet.
Hı.
En üst kat.
Ne yapıyorsun?
Saklanıyorum.
<laughs>
Mavi TENEKE abi.
Efendim Jono.
Abi vurma abi hayran.
Yan evdeki de vurma diyor. Nasıl yapacağız? O zaman şöyle yapalım. Aha. Pony'mi niye?
Abi ben sana istek sen
Penguenimi niye öldürdün penguenimi? Yan evdekini araçla hadi. Saldırın aslanlarım.
abi vurdum.
Tamamdır, şimdi benle fight diyorsun.
Oğlum ya. Ya abi.
<laughs> Eline sağlık.
Abi vurma.